So shut your mouth and run me like a river. Shut your mouth, baby, stand and deliver. Holy hands will it make me a sinner? Like a river, like a river. Shut your mouth and run me like a river. Choke this love till the veins start to shiver. One last breath till the tears start to wither. Like a river, like a river. Shut your mouth and run me like a river.
Halkımızla beraber buradayız hep beraber. Pano kürek e, düzenleme burada bir hayaldi bizim için. Hayalimizi gerçekleştirmek de bize nasip oldu. Haziran'ın on yedisinde e, Türkiye'nin her yerinden yarışlar gelecekler, kamp kurulacak, büyük yarışlar başlayacak artık Ereğli'de, Gülüç'te. Gülücü turizmi göz bebeği yapacağız. Çünkü Türkiye'nin her yerinden insanlar buraya gelip kamplar kuracaklar, yarışlar yapılacak. Tekrar bunun akıbetinde de dünyadan yarışlar getireceğiz çünkü Gülüç'e. Ben burada bu tesisi gerçekleştirdiğim için mutluyum. Çünkü burada güzel bir ortam var, güzel bir nefis bir alan var. Ben burada emeği geçenlere, bize destek olanlara, herkese teşekkür ediyorum. Ben tekrar on dokuz Mayıs'ı Gençlik Spor Bayramı'nın enişten dileklerimi kutlar. Herkese saygılarımı sunarım.
Shut your mouth and run me like a river.